Bu çayı masada içerken başka şeylerle ilgilenirsem bu çay bu masada soğur. Hayatında ben varken sen de başkalarıyla ilgilenirsen ben de senden soğurum.
Cam gibi çocuklardık aslında. Silseler parlardık ama onlar kırmayı tercih etti. Kalbimiz kırıldı, kalbimiz.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa.
Kimseye verilecek bir hesabım yok. Pişmanlığım yok, eyvallahım hiç yok. Benim yanımda olan kıymetimi, olmayan haddini bilecek. Ve beni gerçekten tanımak istiyorsan ya iyi bir dost ya da sağlam bir düşman olacaksın.
Sesini duyduğumda bile dizlerim titriyordu. Ve o kadar özlüyordum ki ellerimi keserim yine aramam dedim. Daha asla onu aramayacağımı söyledim.
Bak, aldatanı aldatmaktan bir zevk alabilirsin. Ama seveni aldatıyorsan çok ağır karaktersizsin. Kusura bakma. Ya da bak sen bilirsin.
Ulan neye tutuluyorum biliyor musun?
Niye tutuluyorsun kardeşim?
Hakkını helal et diyorlar bir de gider. Haram ettikleri hayattan helallik istiyorlar.
Hasret etti bize.
Mutluluk zaman alır.
Zamansa sevdiklerimizi.
Bir gün beni sana sorarlarsa küçük bir dünyası vardı. Onu da ben yıktım dersin.
Yaptığım hataları bir özürle hallederim sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Kalp kırdıktan sonra özür dilemenin hiçbir faydası yok. Sonuçta mezara dikilen çiçek de ölüyü diriltmiyor.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı.
Sizce erkeklerin suçu ne?
Bence erkeklerin suçu ne biliyor musun? Yumurta kırmayı bile bilmeyen kızlar için ömrünü onlara adayabilecek kızları üzdüler. Bence erkeklerin en büyük suçu bu.
Hani derler ya, delikanlı adam ağlar mı? Defalarca aynı yere vurursan taş bile dayanmaz.